Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan günaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Saat 9, Yaren'in gittiği bayağı bir oldu. Normalde uyuyorum ama bugün bir uykum kaçtı, bir karnım ağrıyor, bir huzursuz oldum. Ben de kalkayım istedim. Hava bu şekilde, çok rüzgarlı gözükmüyor ama daha cam açmadım. Şimdi şöyle gelelim. Bulaşık makinesi akşam geç saatte bitti, yerleştiremedim. Şöyle çaydanlığı çıkaralım. Bulaşık makinesi boşaltmayı sevenler burada mı? <laughs> Ben sevmem ama böyle dolu olunca da acayip rahatsız olurum. İnşallah birazdan bulaşık makinesini boşaltacağım. Şöyle ekranı birazcık açayım. Karanlık. Bismillahirrahmanirrahim. Çay suyum kaynarken ben de hemen nevresimlerimi değiştireceğim. Onları makineye atacağım. Dün de havluları falan yıkamıştım. Arıtıcı suyuyla demliyorum. Çayı çok güzel oluyor. Şimdi hayret, bugün ocak böyle çok tozlanmamış gece. Altını yakalım şöyle kısıkta. Çayımız kaynasın. Güne güzel bir kahvaltıyla başlayalım. Birazdan bunları boşaltmaya geleceğim inşallah. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Üstümü giyindim. Saat 11. Bugün yemeklerim var. Arkada gördüğünüz gibi. Kahvaltıyı yaptım. Bulaşık makinesini boşalttım. Nevresimlerimi değiştirdim. Onların yenilerini geçirdim. Astım. Evi şöyle bir süpüreceğim. Nevresim değiştirdim. Yatak odasının tozunu almam lazım ama şu an almayacağım. Hava güzeldi. Hatta yorumlarda bazı arkadaşlara da yazdım şu anlık hava güzel diye. Ben üstümü giyindim. Hava tabii ki bir kapattı. Yağmur yağacak büyük bir olasılıkla. Biliyorsunuz 2 gündür bayağı bir rüzgar, lodos hakim ülkemizde. Ve İzmir'de de sabah saatlerinde deprem olmuş. Gerçekten çok üzüldüm. Ha, şükürler olsun şu an can mal kaybı yok ama toplulukta paylaşmıştım. Orada yazan arkadaşlarım oldu. Bayağı sallandık Yeşimcim diye. Allah beterlerinden saklasın. Vallahi böyle hani hava ılıdığı zaman benim aklıma direkt deprem geliyor. Dün ne yalan söyleyeyim, bir yerde deprem olacak ama nerede olacak diye kalbimden geçmedi değil. Allah'ın beterlerinden korusun inşallah herkesi. Şimdi ne yapacağım? Üzerimi giyindim. Saçlarımın beyazları çok çıktı. Bakmayın, kapatıcıyla kapattım. Boya alacağım. Kaşlarımın şuraları noksan benim arkadaşlar.
Genelde kaş farı kullanıyorum. Farım da uçakta kırıldı. Nasıl kırıldı bilmiyorum. Bayağı böyle un ufak olmuş. İlk çarşıya geçeceğim. Oradan belki AVM'ye geçerim. Madame Coco'da falan indirim varmış. Hem sizlere çekeyim hem Migros'u geçeyim. Yani kısacası bugün kendime <laughs> tatil vereceğim. Yemek derdim de yok, iş derdim de yok. Lavaboyu falan böyle güzel akıttım. Bugün öyle düşündüm. İnşallah yağmura, fırtınaya kalmam. Zaten çıkmam gerekiyordu. Yaren'in kotunu alacaktım. Bir de bugün eğer böyle güzel halıcı dikkatimi çekerse salona halı bakacağım. Evet, acelem yok. Hiç acele karar vermeyeceğim. Çünkü halım kötü değil arkadaşlar. Ama bakmak istiyorum. Fiyatlar ne durumda? Bir araştırayım. Çünkü fiyatlar çok arttı biliyorsunuz. Bir salon halısı, hani böyle çok şatafatlı, çok kaliteli bir halı bakmayacağım ama ne kadara mal olur bir göz gezdireyim. İstediğim gibi hoşuma giden bir halı olursa da düşünürüm tabii ki. Bugün yani kısacası Züccaciye, işte Migros, Madame Coco öyle bir dolaşacağım. Tabii inşallah. Dışarıda da böyle uzun uzun konuşamam diye evde konuşmamı yapayım. Öyle çıkayım istedim. Saat şu an itibariyle 11, 2.30'da yattım. Bir kalktım, saçlarım böyle, yüzüm gözüm kötü. Saçımı yıkayıp aslında böyle fön çekecektim, düzleştirecektim ama zaten dedim akşam boyayacağım. Hatta boyayı 2 kutu alacağım bugün, evde dursun. Öyle çok konuştum. Şimdi sizlerle beraber gidelim bakalım. Evet. Şimdi gidiyorum. Şemsiye de aldım. Çünkü aman bayağı yağıyor. Eyvah eyvah, sokağa atılmış gibi olacağım ama. Tüh, evden baktığımda yağmıyordu. Neyse gidelim bakalım. Önümü falan kafamı bir kapatayım. Bir geri dönsem mi acaba dedim ama dönmedim. Saçlarım ahenkle dans ediyor. İlk terziye gidecektim ama vazgeçtim. İlk çarşıya <laughs> gideceğim, inşallah uçmam. Gerçi abartmayayım, aşırı bir rüzgar yok da yağmur. Evden böyle hiç yağmurlu görünmüyordu. Yağacaktı da yani. Neyse çıktım artık, bir kere bir çılgınlık yaptım. Gidelim. Evet, bugün benimkisi biraz çılgınlık oldu ama Allah'tan görüyorsunuz çok kötü değil buralar. Şemsiyemi açtım. Gidiyorum. Burası da dahil köprü altında falan hep böyle metre işi halı satanlar var. Güzel bir halıcı dükkanı bulamadım. Şimdi ilk olarak buradan İbrahim abiden boyamı alayım. Bu sefer 2 tane alacağım inşallah. Şimdi şöyle bir yere baktım ama hep böyle desenliler vardı bakın. Şuradaki gibi görüyor musunuz? Beyefendi yardımcı oldu ama benim istediğim gibi yok maalesef. Bilmiyorum, halıcı yok yani. Şunun kremi vardı. Hemen şurada. O da çok krem. Neyse şemsiyemi alayım. Hep böyle metre işi halılar var ya. Ya ben de zaten çok pahalı bir halı bakmıyorum ama. Neyse şemsiyeyi açalım da. Şemsiyem de kırılmazsa bugün daha kırılmaz.
Aksu'ya girsek mi? Valla ben halı işinden vazgeçtim gibi. Bir de Gülay'ın oraya bakacağım. Dilara Çeyiz'e. Aksu'ya da bakayım. Ben AVM'ye geçeyim. Boyamı aldım nasıl olsa. Evet, buraya epeydir gelmedim. Sizlerle birlikte bakalım. Yılbaşı hediyeleri için böyle ne deniyor bunlara, kal geldi. Bunlardan gelmiş. Şöyle örtülere baktım. Siyah istedim ama siyah bulamadım. Şimdi bir saniye şemsiyemi tutayım. Şöyle gri krem. Sandalyeler de gri. Bu olur mu bilemedim. Aslında hoşuma gitti ama halı diye çıktım, neler bakıyorum. Şuna bir bakacağım. Şu da hoşuma gitti de bunun da bir saniye krem, başka rengi yok.
O da 22.
Hangisi ona da bakayım. Aslında şu çok hoşuma gitti benim de. Bu ne kadardı?
O 40.
Ters baktım herhalde, değil mi?
Var ya hava öyle fena ki.
Bu da güzel. Şimdi buradaki arkadaş bunu da açtı. Bu da güzel de.
Ceylan sen girişte değilsin değil mi?
Diyorum ya esas gönlüm şunu beğendi de. Ama işte o da kremin üstünde kendini göstermez.
İşte.
Tüh. Siyah gelir mi bunun?
Yok.
Gelmez mi?
Bunun siyahı hiç gelmedi değil mi abla? Bendeyken hiç yoktu.
Bu arada Aksu'dayım ben. Söylemeyi unuttum sanırım da. Burada böyle halılar var. Ben de böyle istemiyorum zaten.
Aa, senin annesi.
Şu kilimler de bu sene çok moda da. Mutfağa falan. Valla o örtüyü aldım. Hiç aklımda değildi ama hoşuma gitti. Neye niyet neye kısmet. Bunu aldım. Normalde öyle bakmaya geldim de benim saatimden. Ne kadar? 65 TL. Ama işte krem olmazdı masaya. Neyse. Burada oyuncak reyonu. Kabaklı tabaklara baktım ama burada da yok. Onları oradan almadım da burada bulamadım. Ama şimdi ne yapacağım? AVM'deki Elsi'ye de bakacağım. Gerçekten bir şey de aklım kalınca kalıyor. Böyle değişik bir insanım ben. Ama siz de öylesinizdir. Şimdi onu beğendim ya. Aa, oraya bir şeyler gelmiş. Durun. Durun bakalım. Aslında şunlar da çok hoşuma gidiyor. Bakın 45 TL. Bana eskileri hatırlatıyor böyle hamur yoğurmak için. O da güzelmiş. Yeni yağlıklar gelmiş mi? Yok. Şunlar da güzelmiş bal için. Plastik üstü de kendi cam. Bilmiyordum. Bakın burada böyle tek kapaklar da satılıyormuş. Hani bazen kırılıyor ya. Şu tavalar da güzel. Şunlar da yeni gelmiş sanırım. Geçen geldiğimde yoktu. Bu çiçeklerden görmüştüm de burada görmemiştim. Bunlar falan bakın.
Evet, köprü altında bir yerden de halı baktım ama çok lacivert, çok karışıktı. Hoşuma gitmedi. Şimdi daha fazla dolaşmayacağım. Çarşıda işimi ayarladım. Hemen şuradan otobüse bineceğim. AVM'ye geçeceğim. Orada da biraz gezerim. Eve giderim. Hiç aklımda yoktu, örtüyü aldım. Onun kremini çok beğendim de krem masayla olmaz diye düşündüm. Evet, şimdi durağa geldim bakalım. Durak denebilir mi? Evet, uçmadan geldim ama iyiydi gene. Şimdi ilk olarak Elsi'ye gireceğim. İnşallah o tabaklardan vardır bakalım. Hep beraber görelim. Ama çok yazan var, hani her taraf çok kötüymüş ya, burası öyle değil, Allah var yani. Ben bir an çıktığıma pişman oldum ama yani sadece halı bulamadım. Nerede? Epeydir böyle gelmemiştim. Elsi'nin en çok çocuk reyonunu seviyorum da burada herhalde ev tekstili yok. Bir sorayım da. Sanırım yok ya. Tövbe yarabbim de bugün her şeyin bir hüsranla sonuçlandı. Çarşı mağazasında varmış. Orada da sadece ne vardı biliyor musunuz? O gün ablamla baktım. İkili kabaklı fincan vardı. Tabak falan yoktu. Neyse. Sağlık olsun. Gelmişken bakacaktım. Şimdi ilk olarak aşağıya ineceğim. Madame Coco'ya gideyim. Buralarda görüyorsunuz kalabalık değil. Pantolon falan ıslandı ama Allah'tan kurudu. Adax'a da bakarım ama ilk önce oraya, daha sonra Migros'a, belki Carrefour'a da gidelim bakalım. Bugün böyle bayağı bir gezesim var ama günüm yanlış oldu. Yağmurda çok sevmem böyle gezmeyi. Şöyle cam ürünlerde %30 indirim varmış. Bunu Elif Can'da gördüğümden beri çok hoşuma gitti ama bilemiyorum alsam mı? Böyle güzel de su bardağım yok. Ebatı da güzel. Elif Can Bitlis'e selam olsun. Beni izliyor. Başka modeller de var ama bir bakayım bu kasada kaça geliyor. Bunlar falan hep pahalanmış. Şimdi alırsam alırım, almazsam da sonra alırım. Bir bakacağım. Diğer modellere de bir bakayım sizle beraber. İndirimle 47 TL'ye geliyor. Şunlar da güzel. Bunlara bakayım ne kadarmış. Valla dörtlü bunlar da. Şimdi 4 alıp bir dahakine de 4 alabilirim. Çünkü yer ayarlamam lazım. Bunun fiyatını göremedim. Ha, şuna da bakalım. Görmüyorum. Gözler gitmiş. Şöyle kahve fincanları var.
74,99. Allah'ım ikili bu ya. Tamam güzel de. Yani ikilisi ne bileyim ya, her şey çok pahalanmış. Size de şöyle bir sürahi gördüm bakın. Böyle yamuk bir şey. Şimdi bir hanımefendiyle baktık da onu konuşuyorduk. 289 TL. O da diyor indirim altında. Bindirim var tabii ki. Bunları en son Erzurum'da çekmiştim. Bir an bir kal geldi bana. Şöyle yapay çiçekler de güzel. 40 TL. Şurada bir şey dikkatimi çekti de ona bakacağım. Peçeteler var. Kırmızı, lavantalı, değişik var mı bakayım da. Şöyle bir saniye bir bakayım, tekrar yerine koyalım. Yok ya. Bir tek, ay bismillah, kaşık çatal üstüme geliyor. Ay tövbe. Ne oldu buna? Ben buna dokunmadım. Heh. Bir tek şu lavanta güzelmiş. Diğerleri klasik. Şu güzel. O bardaktan dörtlü aldım. Bir dahakine de bir dörtlü daha alırım. Şimdi buradan çıkıyorum. Böyle çok çok da indirim yokmuş arkadaşlar. Burada da çok çeşit olmuyor, bilmiyorum ya. Ne bileyim. Şimdi Migros'a gideceğim. Migros'a gezmeye girip de domates alan. Vallahi 11 liraymış. Hoşuma da gitti. Şöyle birazcık alacağım. Çok almayacağım. Evde de 2-3 tane kalmıştı. Ama güzel. Kışın diğer domatesleri ben almıyorum ya. Yenmiyor. Aslında hiç almasak da işte alıyoruz. Bu yeter sanırım, evet. Ben Yozgat'ta daha çok bir şeyler buluyordum. Burada ne bileyim öyle çok dikkatimi çeken bir şeyler olmuyor. Ya da ben görmüyorum. Şu ortaya da bakayım. Bu bende var mesela. Ne kadarmış burada göremiyorum. Şu değildir herhalde fiyatı. Göremedim. Şöyle. Bunlar güzelmiş. 16,90. Böyle işte. Şimdi ben Gülaycığımın yanına geldim. Müşterileri var, bana gösterecek de. Bana birebir uyan halı varmış bakalım. Altlarda Yeşim abla azıcık bekle dedi. Bakalım fiyatları falan ne kadar. Şunlar küçük zaten de. Şunları da çok beğendim. Şefir'in bu tavaları da güzel biliyorsunuz. Bu da çok güzel. Vallahi buna da bayıldım. Ya yoğun yazık, Yeşim abla <laughs> geliyorum dedi de ben de çok meşgul etmek istemiyorum. Bir de şöyle koyu var. Yani en uyan bu ama bu da işte karışık geldi ya. Daha böyle kremli, lacivert çizgili, ne bileyim.
Neyse acele etmiyorum da şimdi işi bir bitsin. Ütü masası varmış. Bir de ütü masası fiyatlarını da alayım. Burada her şey var zaten. Hatta yorgan. Onu da sorsam iyi olur. Yorgan da bakacağım. Bayağı yoğun bugün. Şimdi Gülaycığımın dediği buymuş. Ben bu koyuları diyor zannettim. Dediğim gibi deminden beri de çok yoğundu. Bunları zaten düşünmedim. Bu da güzel ipek halıymış. Vallahi eski fiyattan 1.250 ama yeni gelecek olursa 1.750'ye geliyormuş. Hoşuma gitti. Ama küçük. Ütü masası bakacağım artık, onu yarın bakarım. Çünkü dediğim gibi bayağı bir yoğun kızcağız. Sizce nasıl? Yani şunlar koyu, yardım edeyim yazık.
Şimdi bir bayan bunu beğendi özellikle. Mat serisi ama o özellikle bu dokuyu sevdi. İşte
Böyle var püsküllü. Yine püsküllüler moda da. Ben de püsküllü halı sevmiyorum. Ama güzel duruyor. Bunlar ince zaten. Öyle gideyim şimdi ben. Yarışa bir çiğ köfte alayım. Aç diye yardım ediyorum. Yorgan falan soracaktım ama kalabalık, hem de meşgul etmeyeyim. Ütü masaları da bir üst kattaymış. Onu da artık yarın bakacağım. Şimdi Allah'ım BİM'e uğrayalım. Bugün salı. Aktüeller geliyor biliyorsunuz. Oradan da hemen şuradan. Oradan da hemen şuradan yalnız. Yarına bir çiğ köfte alayım. Dünden tavuklu pilavımız da var. Aslında kek yapasım var şöyle sıcak sıcak da bakalım. Ben bunun güzelliğine bakın, bodur bodur. Şimdi çiğ köfte alacağım da. <laughs> Bim'de de bir şey yoktu. Şimdi ellerimi falan yıkadım, üstümü çıkardım. İlk işim bu eve gelince. Hemen bir Nescafe suyu koyacağım. Suyum dolsun arıtıcıya. Hani böyle bazen evde kalasınız gelmez ya, bugün öyle bir gündü benim için. Gittim, işlerimin çoğunu hallettim, halledemediklerim oldu. En önemlisi benim için saç boyasıydı. Saç boyasını aldım, kaşıma far alacaktım. Onu AVM'de unuttum geldim. O da şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Tabii ki lüzumsuz, hani hiç aklımda olmayan şeyler de aldım. Bardak gibi. Ama o bardak hoşuma gidiyordu. Artık bakacağım dolaplara. Bir şey sürülmüş zannettim de. Bilmiyorum 8 yapayım mı 4 mü kalsın ama o bardaklar gerçekten çok güzel. Bir ara BİM'e çok güzel bardak gelmişti Paşabahçe'nin. Ben onu almamıştım. Böyle normal güzel de su bardağım yoktu benim. Neyse şimdi aldıklarımı göstereyim. Nescafe suyumu koydum. Hemen ellerimi falan yıkadım. Üstümü çıkardım. Zaten inanın eve gelir gelmez ilk yaptığım anında üst baş. Hayatta duramam yani. Evet şimdi bir saniye şöyle telefonu indirelim. Varım yoğun bu tripodum. Bunu da kırmayayım da. Orada görmüş olduğunuz Kızımın kotu. Bunu böyle Yaren, yalnız karnım çok guruldadı. Bunu Yaren böyle geçen ay Trendyol'dan almıştı. Orijinal paça yapmış oradaki hanımefendi. 10 TL'ye yaptı. Daha hiç giymedi. Valla bunu kaç beden almıştı? Şu an beli bayağı bir bollandı. Hatta keşke anne pens attırsaydın dedi. Ama terziye verdikten sonra söyledi. Kaç beden bu göremiyorum da çok küçük almış. Hatta dedim ki sen ona nasıl sığacaksın dedim belini görünce. Ama şu an bu bel büyük geliyor. Evet, şimdi neler aldım arkadaşlar göstereyim. Gelirken BİM'e uğradım. Bir tane tereyağı aldım. Aklımda kek yapmak vardı ama yapamayacağım galiba. Daha sonra boyamı aldım, onu göstereyim. Bunu kullanıyorum. Eldiven koymuşlar mı? He, koymuşlar. Bu sefer 2 kutu aldım. Böyle en azından evde dursun. Çünkü erken beyazlıyor, yani bayağı bir beyazlıyor. Şöyle Migros'ta muz indirimdeydi. Çok almadım. 5 taneydi. Bir tanesini yolda yedim çünkü elim ayağım titredi. Çok acıktım. Orada size gösterdim çeri domates. Onu da az bir şey aldım. Burada Resume çiğ köfteden 20 TL'lik Yarişe çiğ köfte aldım. 101'e uğradım. Leblebi çok severim, beyaz leblebi. Epeydir almıyordum. Kabak çekirdeği aldım. Bir de 101'de şu ketçap indirimdeydi. Aslında ketçapımız biraz vardı. Mayonez hiç yoktu. Ama çok minyatürmüş. Niye böyle ketçap kocaman? Mayonez küçücük. Ama fiyatı gayet uygundu. Eğer ihtiyacınız varsa böylece 13 TL'ydi. 13,5 muydu? Öyle bir şeydi. Migros'ta baktım, bu ikililer 30 küsür yazıyordu. Bugün bilmiyorum ya. Ha, bu arada BİM'de hiçbir şekilde ayçiçek yağı kalmamış. Orada konuşuyorlardı, öyle duydum ben de. Ben de Trendyol'dan size söylemiştim. Alışveriş yapmıştım. Bir tek yağım gelmedi. Niye gelmedi anlamadım. Ayçiçek yağı aldım yudumun. Gelmedi. Şu acı sosu normalde kullanmıyorum ama bakarız. Bu ara acı yememem lazım. Bunlar da böyle. Ve tabii ki bugün aldığım en güzel şey. <laughs> Kendime böyle ufacık bardak da alsam mutlu oluyorum. Artık beni tanıdınız. Ama bu bardakları gerçekten beğeniyordum. Epeydir de bakıyordum. Elif Can'da görmüştüm. O hatta uzunlarını da almış. Takım yapmış böyle 8-8. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Normal fiyatı pahalı arkadaşlar. Bakın bir saniye. Ne kadardı? 67,99. 68 lira şu 4 bardak. Ben kaç lira verdim? 40 küsür verdim. Ama güzel değil mi? Bilmiyorum. Dolapta yer ayarlayabilirsem bunu 8 yapacağım. Çünkü böyle bir bardağım yoktu misafir için. Yani çok misafir de gelmiyor. O da ayrı konu da.
Neyse. Bu da böyle birazdan yıkarım. Bunu açayım. Bunu böyle pakette verdi oradaki arkadaş. Ses yapmayayım. Hemen açayım geleyim. Bunu şimdi masaya sereceğim. Vallahi fişini de attım. Hoşunuza gitmezse değiştirirsiniz demişlerdi ama. Bilmem, benim hoşuma gitti ama yine söyleyeyim. Belki üçüncü kere söylüyorum. Kremi daha çok beğenmiştim de. Bir sereyim bakalım nasıl olacak. Şu kotu şuradan alayım. Bir saniye. Sizce nasıl oldu? Tabii ütülesem mi acaba tersinden doğru? Vallahi bence kötü durmadı. Koltuklar da gri biliyorsunuz. Yo, iyi. Değişiklik iyidir ya. Değişik olarak kullanırım. Fiyatı da bana iyi geldi, 25 TL açıkçası. Siyah olsaydı siyah da almak isterdim ama siyahı yoktu. Bunlar bu sene bayağı bir var zaten biliyorsunuz. Yok arkadaşlar, o beğendiğim krem buraya gerçekten olmazdı. Göstermezdi. Yani şöyle yapayım. Bu en azından birazcık daha kendini gösterdi. Şimdi ortaya süsünü de koyacağım. Çünkü bu dediğim gibi poşetteydi. Birazdan belki bir ütülerim bakalım. Şimdi suyu kaçıncı kaynatışım bilmiyorum. Yaren'in öğretmeni aradı. Böyle arada, ayda bir daha doğrusu çocukların durumu için arıyorlar. Allah'ıma şükürler olsun. Öğretmenlerden böyle güzel şeyler duymak güzel tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> çok şükür Nescafe'mi içeceğim. Şöyle leblebi koydum. Aslında hanım eller koyacaktım ama leblebiyle eşimin Yaren'e yaptığı şu kayısılardan koydum. Bunlardan az bir şey kalmış. Yemedi onları. Diyorum ya, dün de söyledim. Cevizli şeyleri çok sevmiyor. Bana çekmemiş Yaren. Yalnız buna ben birazcık daha süt tozu ekleyeceğim. Çünkü bana böyle çok koyu geliyor. Şimdi artık şuraya masaya geçeyim. Yeni örtümle beraber bir keyif yapayım. Vallahi içeri gitmiyorum. Şurada hemencecik kahvemi içeyim. Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Evet, bana afiyet olsun arkadaşlar. Bunu içeyim. Ondan sonra da bakalım neler yapacağız. Evet, benimkiler başladı. Bu hafta kaçırmadım. Bu ara nazar oldu herhalde. Hep dizimi kaçırıyorum arkadaşlar. Şimdi sesini kısayım. Burada oturduğum akşam üzeri acayip bir rüzgar fırtına çıktı. Allah hepimizi korusun afetlerden. İzmir'e ve hissedilen her yere de geçmiş olsun diyorum. Rabbim beterinden korusun. Saçlarımı boyadım. Kafamda havlu var, o yüzden kendimi göstermiyorum. Bugün gördüğünüz çarşıya gittim. Çok güzel gezdim. Valla inşallah sıkılmadan izlersiniz. Aklımda sadece halıya bakmak vardı. Saç boyası, kaş farı almak vardı. Saç boyasını aldım. Halıları beğenmedim.
Daha sonra bardak aldım, örtü aldım. Masa örtümü ablam da, arkadaşlarım da, Elif de çok beğendiler. Gerçekten ben de çok beğendim. Sonradan başka rengini de alacağım. Rüzgarı görüyorsunuz, ara ara değirmeni acayip döndürüyor. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Videom uzun oldu. Burada kapanışı yapayım. O zaman ne diyeyim, bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah yarın çok güzel haberlerle uyanırız. Allah hepimizi korusun. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın tekrar buluşuruz diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ben de dizi seyretmeye devam.